Evet. Yürü, yürü. Şu anda Karözü Sarıoğlan'a bağlı. Daha önce Gemerek'teydi. Gemerek'ten çıktılar. Karözü'ye bağlandı. Karözü köyündeyiz. Yolları görüyorsun. Dümdüz. Yapanlar güzel yapmış. Taşı güzel döşemiş. Tebrik ederiz. Büyük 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 şehir güzel yapmış burasını. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Burası bak Karözü'ye geldik. Karözü köyü. Karözü'deyiz. Evet, meşhur tarihi köprü. Tarihi köprü Kızılırmak geçiyor altından. Şahrık Köprüsü denir. Bu tarihi bir köprü. Kapatmışlar herhalde. Geçişi kapatmışlar. Kapalı. Nereden gidiliyor? Bura kapalı. Köy geçişi kapatmışlar baksana. Şuradan gidiyor.
Yol.
Evet. Köprüyü gördüğünüz gibi kapalı, yayaya açık. Arabaya maalesef kapalı. Kapalı olduğu için de buradan Sarıoğlan'a gider. Bak bak bak. Burada durak koymuş, saatinde geliyor, alıyor. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Yeşillik içinde bakımlı. Hep burası kültürlü okumuş bir köy. Türkiye'nin köy bazında ilk sırada geliyor okuma oranı. İlk sırada geliyor. Buranın hepsi eğitimli, okumuş, üst kademelerde insanları olan bir köy. Sarıoğlan'a bağlı Karözü köyü. Karözü'nden kucak dolu sevgi saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bize kalın, izlemeye devam edin inşallah.